Silifke'nin Demirçili köyündeyiz. Buranın meşhur mu meşhur, olmazsa olmaz yemeğini tatacağız sizler için. Batırık yapacağız efendim. Batırık yapmak için yanımda ablalarımdan Hatice ablamız var. Nasılsın ablacığım, iyi misin?
İyiyim canım. Sizler sormalı.
Sağ olun, sizleri gördük, bizler de iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Bir de diğer yanımda Teslime ablam var ki o da bu işin üstadlarındandır efendim. Ben hemen hızlı bir şekilde masayı göstermek istiyorum. Şöyle bir girersek bakar mısınız, masada yok yok yok. Şu dikkatimi çekti. Limonata mı ablacığım bu?
Evet.
Limon.
Bu limonun bir özelliği var mı?
Özelliği batırımıza sıkıyoruz.
Eşkisine verin.
Eşkisine.
Ekşisine, eşkisine.
Evet. Evet.
Ekşi değil mi bu?
Eşki.
Eşki deniyor burada.
Evet.
Bu
Lahana,
Bu lahana.
lahana.
haşlama. Evet.
Lahana efendim. Peki bu nedir ablacığım?
Marul.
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 Bu da marul.
Peki bunu da gösterelim. Salatalıklarımız var.
Salatalık.
Salatalık, nane.
Salatalık, marul, domates, nanemiz.
Domateslerimiz var. Marullarımız var. Nanelerimiz var. Aman yarabbim.
Yeşil biberimiz var.
Yeşil biberimiz var. Bunları da kullanacağız. Peki burada bir şey görüyorum.
Evet.
Ablacığım bunun ismi nedir?
Bu domates kurusu. Çok güzel lezzet verir.
Dat verir.
Lezzet veriyor. Nasıl
Evet.
Batırın lezzeti.
yapılıyor bu?
Domatesi yıkarız, doğrarız, güneşte kuruturuz, döveriz.
Hı. Döversiniz.
Döveriz. Böyle bu ağzını da kırarız, burnunu da kırarız.
Ağzını burnunu kırarsınız.
Böyle dövdükten sonra bunları kavanozumuza koruruz.
Hı hı.
Kışın domates az olduğu için hormonlu yememek için batırığımıza koyarız.
Batırığımıza koyuyoruz.
Lezzeti güzel olur.
Lezzeti güzel oluyor.
Şimdi batırık nasıl yapılır? Batırığın tadı nasılmış sana bir göstereyim.
Hadi göster bakalım.
Ha.
İnşallah.
Domates kurusunu ıslattım, sıcak suya koydum.
İnşallah. Evet.
Bu da düğürcüğümüz. İnce düğürcükten olur. Soğanı böyle bir kenarına incecik kıyarım.
Yanlarına mı diziyoruz baştan?
Koyarım. Dur koyarım.
Evet.
Bu da fıstığımız.
Meşhur fıstığımız.
Fıstığımız. Meşhur fıstığımız.
Fıstık.
Evet.
Dövdük, kavurduk.
Sevgili seyirciler, meşhur fıstığımız.
Kavurduk fıstığı. Böyle güzelce çekeriz. Fakat
Oo, mis gibi de kokuyor Hatice abla.
Evet.
düğürcükle fıstık yarı yarıya olacak. Yoksa batırın tadı güzel olmaz.
Olmaz.
Anladın mı çocuğum? Şimdi
Batırık peki kimlere yapılır? Ne zaman yapılır? Özel bir yemek anladığım kadarıyla. Ne sanırım.
misafirimiz geldiğinde yaparız.
Evet.
Evet.
Tarladan çalışmadan geldik mi acıktık, ciğerimiz yanar böyle.
Ne yapalım? Hadi batırık yapalım diyoruz değil mi?
Hadi bir batırık yapalım içelim, ovalay verelim de içelim deriz.
Bir şey diyeceğim Teslim abla, Hatice abla sana da
Evet.
Hı.
soruyorum.
Evet.
Eşler seviyor mu bunu?
Evet.
Ben yapacağım da benim herif sevmeyecek, içmeyecek ha.
Ya.
İşte bakın
Ya ya.
Ulan kafasına deviririm o ileğini.
Silifke'de
Ben zehir yersem zehir içer.
ha o kadar mı?
Ben tatlı yersem tatlı yer benim herif.
O kadar mı aşk var aranızda?
Öyle aşk var aramızda.
Öyle bir aşk var. Burada mı kendisi şu anda?
Ben o adam şu an burada değil, işte ekmek parası kazanır, nali değil.
Heh. İyi tamam, bunu izledikten sonra tekrar gelelim biz buraya.
Domatesimizi de koyalım. Ha.
Bir de enişteyi görelim.
Şimdi domatesimiz, yok burada yok,
İnşallah.
Heh.
domatesimizi de koyduk.
Şimdi
Oo.
Şimdi ovalamaya başla.
yavrum bunu salçamızı getir Hatice.
Ya çok enteresan sevgili seyirciler. Şimdi ilk başta baktığınız zaman tabii bildiğimiz kısıra çok
Yani
Ürünlerimizi.
benzettim ben ama kısırdan çok farklı tabii, değil mi?
yeter mi teslim?
Tabii ki çok farklı. Her şeyin bir püf noktası var. Her yeri gezeceksin, geleceksin, Silifke'nin batırığını içip gideceksin.
Gideceğim bu kadar.
Tabii.
Ha, bu kadar.
Ha bu içiliyor. İçiliyor.
Tabii yenir de köftesini yersin.
İçiliyor mu? Evet.
İçe suyunu dökersin, suyuyla içersin.
Oo.
İçine suyu dökmezsek olur bir kısır.
Kısır gibi oluyor.
Evet.
Ha kısıra benzeyen tarafı o.
Suyunu dökersek batırık olur.
Batırık oluyor. Peki. Domatesin kalanını da dökelim.
Bir dakika.
Limonunu da limonuyla beraber dök.
Oo.
Kokusu çıksın.
Limonuyla birlikte döküyoruz.
Koksun.
Kabuklarıyla birlikte döktük.
Evet.
Yıkadım onun ben kabuğunu. Sonra çıkarım.
Ya kabukları soysaydık.
Ya onun kokusu
Yo, o koku verecek.
Yo.
çıkacak.
Olmaz.
Olmaz, kabuklu.
Olmazsa olmaz.
Kokusu çıkacak ona.
Enteresan, ilginç.
Ben bunu hiç su koymadan domatesle ovarım.
Heh. Domates zaten suyunu içine geçiriyor değil mi?
Ha, domatesi
Ha, teslim ama aynı çiğ köfte.
hiç koymadan
Ya çiğ köfteye çok benziyor.
Yoğurur gibi yoğuracağım.
Gerçekten çiğ köfteye benzettim şu anda.
Evet. Bak kokuyu gördün mü?
Koku muazzam, muazzam Hatice abla.
Ciğerim.
Koku muazzam.
Ya.
getir bakayım maydanozunu dök Hatice.
Heh, şimdi yavaş yavaş kıvamını almaya başladı değil mi?
Dök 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 dök, tüm dök. Hepsini de dök.
Maydanozumuzu da döktük. Şimdi geliyor limonumuzu dökmeye.
Limonumuzu
Limonumuzu da aldık.
Nar eşkisinden dök.
dökeceğim.
Böyle hepsini bir bardak dökmüyoruz herhalde.
Hayır.
Yavaş yavaş.
Karerin sıra.
Bu nedir?
Nar eşkisi.
Bu nar eşkisi.
Nar eşkisi efendim.
Silifke.
Meşhur Silifke'nin nar eşkisini de döktük.
Salatalığını dök.
Şimdi ovalaması bitti.
Dök dök dök, yarısını dökelim.
Sevgili seyirciler şöyle bir göstermek istiyorum. Hemen gelelim. Bakın şu anda işte programa başlarken söylemiştik ya. İşte kısıra benziyor demiştim ya.
Kısır.
İşte şu hali tamamen kısıra benziyor ama tabii ki tadını tattığımız zaman farklılığı anlayacağız.
Kısır. Kısır oldu işte şimdi.
Şimdi de olayın boyutu biraz değişti.
Dur.
Şu anda da çiğ köfteye benzemeye başladı. Sevgili seyirciler şu anda elimde kısırı var. Bakın batırık yaparken batırığa gelene kadar iki tane farklı şey oluyor.
Tamam gülüm ben.
Önce kısır oluyor.
İki anla şey yapalım mı?
Şimdi sizler için bu kısırı tatacağım. Müthiş. Daha batırık olmadan ben notunu verdim. Bu muhteşem bir tat. Su koyuyoruz.
Evet.
Evet, şimdi sulusunu yapıyoruz.
Şimdi sulusu mu batırık oluyor?
Evet.
Şimdi sulusu oluyor. Şimdi sulusu batırık.
Yörük teyzelerin en sevdiği yemeklerden biri de batırık. Besleyici olmasının yanında sıcak havalarda serinlemek için de hazırlanıyor.
Sevgili seyirciler, o meşhur batırığımız şu anda oldu bitti. Ha, daha bitmedi galiba.
Salatalık. Yok.
Yok.
Daha bitmedi.
Lahanamız, evet lahanamız haşlanmış.
Üzerine lahanamızı koyuyoruz. Sevgili seyirciler, lahanamızı koyuyoruz üzerine.
Lahana koyuyor. Haşlanmış lahana. Marul.
Marul koyuyoruz. Salatalık koyuyoruz.
Salatalık.
Olay nerelere geldi? Kısırın sulu hali. Demirçili köyünün meşhur batırığını şu anda tadıyorum.
Demirci köyü.
Allah'ın izniyle Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne ya?
Yeme de yanda yat.
Yeme de yanında yat. Ya bu nasıl bir şeydir ya?
Aslan oğlum.
Buz gibi için serinler.
Ya buz gibi.
Burada gerçekten çok sıcak bir hava hakim ve güneş öyle bir yakıyor ki işte Silifke'nin de o meşhur yiyeceğini yediniz mi serinleyi veriyorsunuz değil mi?
Tabii. Evet.
Biz de serinleyelim dedik.
Ebe için serin.
Ben birkaç kaşık alayım serinleyeyim.
Bunu turşu da koyacaksın yanına.
Şimdi ben huzurlarınızda ablalarıma teşekkür etmek istiyorum.